Öncelikle selam aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz.
Ya şimdi kaça satsın?
Gördüğünüz gibi bugün maalesef bir tane kayıp verdik. Bir tane güvercinimiz öldü. Bugün üçüncü gün. Üçüncü gün bir tane kayıp verdik maalesef.
Şöyle ben Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi.
Yani biz elimizden geleni yapıyoruz.
Ben de bir ayı kesmiş. Bu adam geri almaz ki.
Maalesef bugün bir tane kayıp verdik. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz tabii.
Orada bıraktık.
Elimizden geleni yapıyoruz ama takdir ilahi işte, bir tanesini kaybettik bugün. Kaldı 9 tane. 9 tane yavrumuz kaldı. Hele bak ya. At gibi boynuzu çıkmış. Ya Rabbi ya 2 güne inşallah iyileşecek.
2 gün sonra görürüz.
Ama biraz kendi kendine toparlanmış ama. Biraz toparlanmış yavrular. Özel bir karışım var burada. Özel bir karışım var.
Hacı abi demek ki sen Diyarbakır'a çık ha.
Gördüğünüz gibi. Bugün maalesef bir tane yavrumuzu kaybettik değil mi? Bugün bir tane yavrumuzu kaybettik. Kaldı 9 tane. 9 taneyle devam ediyoruz. Bugün 3. gün.
Kralın olduğu yerde herkesin sesi çıkmaz.
Bugün 3. gün. Size bir tanesini kaybettik. Yem olarak sıcak suda bekletiyoruz önce, sonra soğuk su. Nohut, bezelye, mısır. Nohut, bezelye, mısır. Verdiğimiz ilaç özel bir karışım.
Bir sene eksikti.
Bu tendriyoid değil yani. Özel bir karışım var bunun içinde. Bir de melem de sürüyoruz zaten gördüğünüz gibi. Yani her biz bakıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz bu yavrulara. Ama maalesef bugün bir tanesini kaybettik. 9 taneyle devam ediyoruz. Yani şimdi bir dakika abi. Yani şimdi bu yavrular kimde olsa keser yani, hiç bakmaya tenezzül etmez yani. Neydi? Ölüme terk etmek kolaydır.
Önemli olan iyileştirmek.
Ölüme terk etmek kolay, önemli olan iyileştirmek. Bunlar da bir can. Ya.
Nefes alıyor herkes.
Ya. Ölüme terk etmek kolay ama önemli olan yaşatmak.
Sen sana dikkat et, senin de üstünde olabilir.
Mehmet abi sen bunlarla uğraşma
Gülme.
Vallahi o
Çoğu
sen
gene
hastahanede komada olan iyileşti, sağlam öldü.
Hacı Sami hepsini toplu abi.
geçen gün rüya gördüm.
Haftaya geleceğim diyecek kürek yavru verdi.
Abi adam kuşuna güveniyor ha Mustafa abi, şimdi ayıbı yok.
Ya ona göre bir
Mehmet Şirin, sende varsa git getir.
Bir tatlı yap gel.
sıkıntı yok. O getirsin o.
Bir tatlı yap gel.
Hemen şimdi.
Ama gitsin tatlı yapsın madem iyiymiş. Gideceksin, ısmarladı,
İyi, onu görmedim ki bak bana geç çıkmış parası var.
Tembel olmuş çalışmıyor.
Sağı değil solu şişmiş.
Tabii iş güç bıraksa gelse burada kuş peşinde gezse ne olur?
Valla esnaftır, bilmiyorum ne yapacağım.
Yok şimdi bir iş yapayım iki katına kaldır burayı.
Öyle öyle yine
Adamlara getir biri 500 biri 600 ya gidiyor 1 milyar geliyor.
O enayi, o enayi öldü abi.
Oğlan erkek
Bak sen sana.
güzel bir şey mi?
Bize çok dişi lazım. Bir tane erkeğin varsa
Ya hepsi dişi. Şaka yapmıyorum.
abi sen de millet gibi 3000 5000 adamı
Fotoğrafı var.
Ne canlı göreceksin abi.
getir abi.
Tamam akşam getir. Akşam getir.
Yumurtalıdır da bir yumurta etmiş kendisine yumurta.
Vallahi erkek babdan ama
Yumurtayı
Sonra yarın öbür gün gelip yumurta etmedi.
o kadar oluyor.
Yok ya ben almam dedim.
İbnanın kekeli beyazdır göstermiyor. Kafa böyledir Mehmet abi.
Akşam getirsin.
O dişi Mehmet abi.
Ne? Sende?
Kelle melesi rengi basıktır.
Ne
Her taraflı güzel.
Erkek.
Erkek.
ne
Sadece kekeli beyazdır Mehmet abi. Ayakları da doludur, güzeldir.
Erkeklere verdi ya.
Abi de çok uzun değil ayağı ama iyidir. Yani sen o dişi kralından iyidir.
Bir tane boza var. O karşıda.
Ya anne şey yaparsa seni.
Ha? Bir tane boza erkek orada çok güzel. Ha, alırsan bıraksın.
Şeyler
Mehmet. Haklı haksız. Bir dişi dedim seni çok
Sen haklısın. Sen haklısın.
Sen her zaman haklısın.
istiyorsan seni yazayım isteyeceğim.
Ya MEHMET BATMAZ bile sana karşı pes etmiş. Ben sana ne diyeyim ya?
Kral Kral
Sen ne diyorsan değil, tamam haklısın. Mehmet abi.
Neyse paramızı versin.
Kral, gel otur.
O son
Ahmet Şirin. Burada bir yerde üç tane kral olmaz.
Allah Allah. Abi iki cambaz bir ipte oynamaz o mesele.
Burada bir tane yok kral olmaz. Adam cambaz değil, kral olmaz.
Mustafa bunun üstüne, Hacı Hüseyin'in üstüne kral tanımam.
He, ben de tanımam.
Valla ben kral değilim.
Sen zaten kral olamazsan ki Hacı Hüseyin'in yanında.
Bizim yanımızda ancak kralcı olursun canım benim.
bira mayası ilacı da var.
Nasıl?
Bu da yavrular için, kilo almaları için.
Benim yanımda ancak kralcı olursun.
Ya kardeşim.
Mehmet Şirin. Kral Mehmet Şirin de senden neşesindedir Aysa.
Çoktan da görmüyorum orada.
He, o da neşe.
Sen maaşını. Sen niye kuşunu yapmıyorsun?
Ne olmamış kuşum
Ya video aldı.
Kuşum var.
Var ya cigeri migeri besleyin ben.
Ya cigeri koku yapar.
Olur mu ya? Cigeriyle kokala kadar güzel kuş mu olur ya?
Gübresi toksik.
Vallahi diye para yaptı inan.
Abi iyisini getir kafama yatsın.
Ya oğlum
Yapıyorsa getir babam.
Ya Mehmet onun nemli
Kim alırsa ben 5000 alayım. Getirin.
5 milyara alıyor.
Neyi getireyim neyi?
İyi bir çift cigeri getir bak.
İyi cigeri, iyi cigeri. Ben sana nerede bende yoktur. Nerede bulasın?
Böyle çok üst düzey getir ben 7500 alayım.
Ama ancak boyatı gelir.
Boyası gider bir ay sonra.
Ne yapalım?
Abi vursan tamam.
Bir aylıktır zaten.
Evet, tüy de geçti mi?
Evet. Sıra bir ayda
Getireceğim, gelecek bana güneşler böyle olmuş, al sana.
Gel buradan ye.
Narin diyorum normal bir cigeri boyattık. Evet sen.
Hacı sağ ol. Bana bak. Allah sana iyisini nasip etsin.
Allah bana iyi değil.
Ya kuşuna deme kuşun Diyarbakır'da bir kuş yok.
En çok hangisi para ediyse onu bana nasip etsin.
Kuşun hep güzel kuş para ediyor. Kuşun güzeli hepsi para ediyor.
Para iyisi bana.
Ama bazı kuşlar var böyle normal güzeli para etmiyor ama üst düzeyi geldi mi yine para ediyor. Para ediyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kuş sen.
Ama bana zeytin yolda mesela ciddi 300 milyon, 400 milyon getir ama üst düzeyini getir 5 kilo alırsın. Her olmuyor.
Onlar bir şey istiyor.
Olmayan nasıl yok?
Taklacı da öyle ha. De getir 20 milyara, 50 milyara alayım. E neyse böyle böyle yapacağız ama bu canlı sen insan sanımı yapamazsan kuş nerede yapacaksın?
Canlı kuş değil de böyle tam nizami uçsun. 1,5 saat uçsun.
Sen çok dört dört, sen kuşlar dört dört.
Şimdi burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Birazdan yine başlayacağız.
Tabanı
Durdurayım burada videoyu, yeniden devam ediyoruz. Ah ya. Bunları iyileştiriyoruz. İyileşiyor. Emek var ha, emek.
2 sene de bunu götürmüş.
İstanbul'a.
Bir şirkette kendi kontrolörlük yapıyor.
Ben gitsem ararım.
Hanımı
Ha, gangster geldi. Gangster abi hoş geldin.
Abi diğer adam bizim yanımızda.
Kim?
Bunları ne yapalım?
Renklere karışma, orada kalsın.
Orada kalsın.
Senin var ya.
Problem değil yani ben bize ki
Şahin vermemiş diye çıkardım.
Vallahi bugün Vallahi bugün bir tanesini kaybettik.
Lastiği vermemişti, çıkardım.
Bir tanesi öldü. Hakkı rahmetine kavuştu. Kaldı 9 tane elimizde. Ya şu inşallah başka kayıp vermeyiz yani. Ne? İnşallah başka kayıp vermeyiz. İnşallah.
Çırnağı bozuk. Çırnağı gülü ya.
Yani sen gör, ben çocuktan getirdim. Süper bir yavru vermiş. Sağ ol. Bu erkek de yavru burada sağlamdır. Sen böyle bak. Ama zaten ben o zaman o 1000 milyarı senden aldığım 1000 milyar almadım. Ben o erkeğe verdim. Bak sen dişi de gidelim. Vallahi dişi de açıldı.
Yere at, yere, yere at.
Yok yok.
Neyi var?
Ne yapıyorsunuz?
Tamam da beraber böyle.
Aysam ne?
Abi narenciyi kırıngı atacağım. Gel.
Abi Aysam ne? Ay aleykümselam, hoş geldiniz.
Kaç tane kaldı?
Ayağı rengi.
Narenciyi de kurtum yok.
Valla. Ya da ne kadar
Ya kürenge nasıl narıncı atı sen adam kürenge narıncı atı.
Hacı neler çarptığını daha bilmiyor.
Bu Hacı Sami abi bir kere daha masa kazansa yok ha, o göre bütün Diyarbakır'ı esir ala, yemin ediyorum.
Getir getir bak yavaş yavaş iltihaplar çıkıyor getir. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir dakika dur. Heh. Yavaş yavaş çıkıyor iltihaplar ya. Sigilleri yavaş yavaş atı değil. Ya iyileşecekler ha. Değil mi bak? Hepsi iyileşecek ha. Allah'ın izniyle ha. Bugün bir tane kayıp verdik ha. Kaldı elimizde 9 tane. 10 taneyle başladık. 3. gündeyiz. 3. günde bir tane kayıp verdik. Üzücü haber. Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sorun değil.
Mücadeleye devam.
Mücadeleye devam. Biz zaten elimizden geleni yapıyoruz yani. İlacıdır, yemidir, vitaminleridir. Yani kim olsa keser atar yani. En fazla hiç uğraşmaz bile biz. Allah'ın izniyle diyoruz. Onlar da candır. Yani iyileştirmeye çalışıyoruz.
Ben bir şey yapmıyorum.
5 bin, 1000 değil ama.
Ama bunlara ne yapacak?
1 milyar diyerek ama.
Milyardan aşağıya vermem abi. Ha? Milyar
Hele bak, hele bak, hele bak.
Sen geleni yap.
Bir dakika.
Gider gider bırak gider. Gider. Ya bak o beyaz dişi yok. Şu can
Yavaş yavaş ayağa kalkıyorlar. Bir iki tanesi hariç. Yavaş yavaş ayağa kalkıyorlar. Bak yavaş yavaş gözleri açıldı bak. Gözleri bile değil ya bunun. Yavaş yavaş gözleri açılıyor. Kendine gelirler yavaş yavaş.
Ya bak ayakları hepsi çarpılmış.
Ya vallahi bilmiyorum ki yani ne diyeyim ne söyleyeyim.
Çarpışıyor.
Yani Allah.
Yavruları tam kırmızı uçuyorlar inşallah. Ben yavrularını görmeseydim almazdım rengini. Ayakları daha da çok hepsi kırpılmış. Yavru daha sağlam ha. 1 milyar dersin tamam.
Vay aleykümselam abi, hoş gelmişsin. Sağ ol. Hocam hoş gelmişsin.
Kolay gelsin ya, bir baksan.
Vallahi hepsi hastadır, sigildir biz de bakıyor. Bizim de gibi arkadaşındır da getir Allah için.
Hacı Sami arkadaşım
Sağ ol abi, hoş gelmişsin.
Hacı Sami gel ne getirirsen gel gelmiş abi.
Sen getirsin.
Sabah ve tehlikelidir.
Yok ya sen eskiler eskiler. Bu eski, o eski.
Vay.
Videosu da var hem Mazlada yedi valla.
Bu eskiler.
Hami abi de yendi.
Öyle mi?
Evet,
E sana kuşu sözde beslemedi.
Var. Mustafa abi nasılsın?
Ayakları çok beyazdı. Beslemedi. Niye besledin?
Kim dost olsun.
Mehmetçi, sen ne yapsan Mehmetçi?
Hani
Durumu nasıl? Ne yapsan?
Bizim kanıtımız var, videomuz var. Ya sen yendin.
Vallahi
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kuşların son durumunu gene çekeyim. Bu şekilde bugün üçüncü gün bir tane kayıp verdik. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.